Merhaba sevgili ikizler ve yükselen burcu ikizler olanlar, on beş yirmi bir Mayıs haftasına hoş geldiniz. Sevgili ikizler, Mars sizin burcunuzda ilerlemesini sürdürüyor. Bu dönemde enerjiniz, motivasyonunuz oldukça yüksek. Ancak zaman zaman Mars sizi zorluyor. Çok çabuk sinirlenebilirsiniz, öfkelenebilirsiniz. Ee, kaza ve sakarlıklara da oldukça yatkınsınız bu dönemde. Özellikle eller, kollar, onları hareket ettirirken daha dikkatli hareket etmekte fayda var. Evet, e, hafta içerisinde gezegeniniz Merkür Koç burcundan ayrılıp Boğa burcuna geçecek. yedi Haziran'a kadar Merkür Boğa burcunda olacak. Bu sizi zihinsel olarak biraz yavaşlatacak. Biraz daha böyle on ikinci evinizde ilerleyeceği için Merkür, e, günlük hayatınızda da daha yavaş, daha sakin hareket edebilirsiniz. Düşünceleriniz de yavaşlayabilir. E, ve bilinçaltınız özellikle öne çıkacak bu dönemde. E, dolayısıyla bilinçaltı ile ilgili yapılacak her türlü çalışma, terapi çalışmaları olabilir, spiritüel, ruhsal çalışmalar olabilir. Sizin için oldukça verimli olabilir bu süreçte. Ee, bazı planlar, programlar yapabilirsiniz. Önümüzdeki günleri özellikle planlayabilirsiniz. Yalnız kalarak yapacağınız bazı çalışmalarda da yine Merkür Boğa burcunda sizin adınıza çok faydalı olabilir. Çarşambadan itibaren Ay Kova burcunda sizin için iyi bir pozisyonda olacak. Özellikle Cuma'ya kadar olan dönemde Ay Kova burcundayken seyahat etme arzunuz artacak. Tabii ki seyahatler kısa, uzun seyahatler gündemde olabilir. Hatta yurt dışı ile bağlantılı konular da gündemde olabilir. İşiniz gereği medya, basın, yayıncılıkla ilgili konular, akademik konularla daha fazla uğraşabilirsiniz. Ayrıca internet gibi e, bilişim sektörü, sosyal medya alanında da aktif olabileceğiniz, başarılı olabileceğiniz günler özellikle Perşembe günü bu anlamda çok verimli olabilir. Bunu iyi değerlendirmeye çalışın. Cuma'dan itibaren Ay Balık burcunda özellikle görevlerinize, sorumluluklarınıza dikkat çekiyor. Bugünler sizin için biraz daha ciddi enerjiler söz konusu olabilir. Zaman zaman da e, bu yapılacak işler, sorumluluklar e, üzerinizde biraz baskı yaratabilir. E, kariyerle ilgili olabileceği gibi aileyle de ilgili olabilir bunlar ya da anneniz, babanız, ebeveynlerle ilgili bazı konular olabilir. Onlara zaman ayırmanız gerekebilir, ilgilenmeniz gerekebilir. Ancak bunlar da size oldukça geri dönüşleri oldukça faydalı olacak. Pazar günü ise artık Ay Koç burcuna geçiyor. Daha sosyal etkiler var. Özellikle pazar öğleden sonraki saatleri arkadaşlarınızla geçirebilirsiniz. Kalabalıklar arasında karışmak size çok iyi gelebilir. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.